Merhaba arkadaşlar. Okullardaki son duruma sizlerle birlikte bakacağız. Ayrıntılara geçmeden önce kanalımıza abone olup videomuzu da beğenmeyi unutmayınız. Hadi şimdi sizlere videomuzun ayrıntılarını aktaralım. Arkadaşlar okullara baktığımızda ilk öncelikle başlayalım. Sınıfta kalmayla başlayalım. Sınıfta kalmada durum maalesef çok da iyi değil. Muhtemel bir şekilde sınıfta kalma olacak gibi gözüküyor. Yani zaten olacak ama muhtemelen kararın değişeceğini sanmıyoruz. Onun dışında açık öğretim lisesinde ek sınav müjdesi de en kısa zamanda gelecektir. Geçen sene 16-20 Ağustos olmuştu. Bu sene de muhtemelen birkaç gün sonra resmi açıklama gelecektir elbette. Onun dışında uzaktan eğitimi bir geçelim. Arkadaşlar uzaktan eğitim olma ihtimali şu anda yok. Onu sizlere belirtelim. Yani bazı arkadaşlarımız dediğimiz gibi videolarda durumu farklı anlıyor ama uzaktan eğitim durumu şu anda yok. Muhtemelen okullarda maske takma süreci başlayabilir. Yani okullarda maske takma zorunluluğu geri gelebilir ama onun dışında herhangi bir şekilde uzaktan eğitim olacak vesaire şu anda bunlar gündemde değil. Onu sizlere ilk öncelikle aktaralım. Bu da önemli bir diğer gelişme ama vaka sayıları artmaya devam ediyor. Vaka sayıları arttıkça bu ihtimalde bu durumda gittikçe daha da kötü duruma gidiyor. Onu da sizlere belirtmiş olalım. Onun dışında yine baktığımızda okullardaki yeni değişiklikler var. Yeni dersler göreceksiniz bu sene. Yani 2022-23 eğitim öğretim yılı sizler için bir tık daha değişik olacak geçen senelere göre. Bu sene birkaç değişiklik olduğundan dolayı sizler birazcık daha değişik işleyeceksiniz. Bu sene hem dersler açısından hem okul da farklı olacak. Bu farklılıkları göreceksiniz elbette okullar açıldığında. Videomuzun sonuna geldik. Abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın.